KARAHİSARLI Mahallesi. KARAHİSARLI Mahallesi, Hacı Mehmetli, Kökez, Kolu Kısa, Pusat, Karayörüklü, Kabacalı ve Bayramlı mahalleleriyle komşudur. Halk eski adının Çeltik olduğunu söylemektedir. Karahisarlı ile Kökez arasında bulunan kuru gölde su mevcutken, bu sulak mevkide çeltik ekimi yapıldığı için köye Çeltik deniliyormuş. 19. yüzyıl ortalarında Kadınhanı'nın merkezindeki Karahisarlı Mahallesi sakinleri burayı yayla olarak kullanmaktayken köye dönüştürülmüş ve Kadınhanı'ndaki mahalleden dolayı buraya Karahisarlı denmiştir. Mahallenin ilk önemli yapısı olan cami ve önündeki meydan sonradan kuruyan gölün hemen kenarında bulunuyordu. Bu durumda Karahisarlı köyü ilk göle bakar şekilde sahilde konumlanmıştır. Cami halk tarafından 1900'lerin başında inşa edilmiş, tamiri için 3 Zilhicce 1320, 4 Mart 1903 yılında 2000 kuruş vakfedilmiştir. Bu durumda 19. yüzyılın sonlarında kurulan yerleşim yeri, cami ve çevresindeki meydan merkez alınarak kuzey, güney ve batı yönünde doğudaki gölü çevreleyecek şekilde yapılanmıştır. Mezar taşları 20. yüzyıl başına tarihlenen kabristan, caminin karşısında Kökez yolunun sağında bulunmaktadır. 1950'li yıllarda bu mabet hala kamusal yapılaşmaların merkezi konumunda olup, 1960'larda hemen güney tarafında ilkokul binası, 1990'lı yıllarda aynı meydanda köy konağı inşa edilmiştir. İlkokul binasının yanına 2012'den sonra bir de çocuk parkı ilave edilmiştir. Son senelerde şehirlere göç, mahallenin gerilemesine sebep olmuş, hane sayısı 30'a kadar düşmüştür. Aslında ilk yıllarda yayla konumunda olan Karahisarlı'da evler geçici olarak kullanıldığından kolay elde edilen malzemelerle tek oda şeklinde yapılıyordu. Daha sonra sürekli kalınmaya başlanınca yapının temel malzemesi kerpiç olmakla birlikte birkaç odalı, üstü düz dam örtülü evlere dönüştürülmüştür. Son yıllarda ev yapım tekniği ve malzemesi değişmiş, Kadınhanı ve çevresindeki kasabalarda olduğu gibi konutlar önce bir iki katlı tuğla, sonra betonarme olarak inşa edilmiştir. Evler toplu vaziyette genelde birbirine bitişik düzendedir. Mahalle mezarlığıyla evlerin bahçelerindeki ağaçlar dışında mahallede yeşil alan bulunmamaktadır. Karahisarlı Mahallesi'nin kıyısında bulunduğu gölün çeşmelerin kuruması, mahallede bulunan kuyulardan her geçen yıl daha derinden su çekilmeye başlanması, iklim değişikliği ve kuraklaşmanın en önemli göstergesidir.
Günümüzde mahallenin içme suyu Kamışlıöz'den sağlanmaktadır. Sonuç olarak Karahisarlı Mahallesi'nde cami eskiden bir gölün kenarında yapılmış ve yerleşim alanı bunun çevresinde genişlemiştir. Gölün 1950'lerde kuruması yüzünden çevre sorunları ortaya çıkmaya başlamış, sular çekilmiş, yeşil alanlar neredeyse ortadan kalkmıştır. Eski günleri insanlara yaşatmak için boş alanlara ağaçlar dikilmeli, mahalle merkezinde bakımsız bir halde bulunan ilkokul binası tamir edilerek hizmete açılmalıdır.